Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte çikolata fabrikası satın alıyoruz. Küçük ayı, çikolata fabrikası satın alabilir misin? Sana bu parayı versem. Tabii ki. Parayı verirsen tabii ki alabilirim. Ama parayı vermezsen alamam. Parayı ver, hemen alayım. Tamam, parayı al o zaman. Çok heyecanlıyım. Hadi çabuk ol. Tamam Romeo. Çikolata fabrikası alınca seni çağırırım. Romeo, sana bir şey diyeceğim. Çikolata fabrikası alsan bile çok fazla çikolata yeme bence. Çünkü çok sağlıklı değil. Karnın ağrır, sonra hasta olursun. Tamam ay kızı, merak etme, dikkat ederim. Romeo. Ay, azıcık dikkatli yürüsene koca ayı. Ay küçük ayı. Özür dilerim ay kızı. Romeo, çikolata fabrikanı aldım. Hazır. İstersen gidip bakabilirsin. Hadi gel sana göstereyim. Ne? Ne kadar çabuk aldım böyle. Hemen geliyorum. Ay kızı, istersen sen de gel. Sana da birazcık çikolata veririm. Tamam, ben de çok merak ettim zaten. Bak Romeo, burası çikolataların üretildiği yer. Çikolataları burada yapıyorlar. Oo, bu çikolataların hepsi bizim mi yani artık? Evet Romeo, hepsi senin. Parasını verdik aldık. Oo, sabırsızlanıyorum bunları yemek için. Hadi daha hızlı anla. Tamam Romeo, sakin ol birazcık. Göstermeye devam ediyorum. Burada da eğer fabrikada yorulduktan sonra uyumak için bir yatak var. Oo, çok güzel. Hem de etrafında sürpriz yumurtalar bile var. Buraya bayıldım. Tamam küçük ayı, sen gidebilirsin şimdi. Birazcık çikolata yeme zamanı. Romeo, birazcık bana da çikolata verebilir misin? Parasını verirsen tabii ki verebilirim. Ama benim param yok ki. O zaman vermem, git buradan. Of ya. Bu çikolata fabrikasını herkesten saklamalıyım. Gece ninjaları bir öğrenirse bütün çikolataları yer. Oo, şu yatağa da bakın, çok rahat gözüküyor, bir yatayım. Ay, çok da uykum varmış. Canım da çok çikolata çekiyordu ama neyse, birazcık uyuduktan sonra yerim. Hey, bu da ne böyle? Bir sürü çikolata var burada. Acaba kimin çikolataları bunlar? Hemen gidip diğer gece ninjalarına haber vermeliyim. Hey, bir dakika, o da ne? Romeo mu? Evet, Romeo. Romeo'nun burada ne işi var? Aa, hatırladım. Çikolata fabrikası alacağım diyordu. Bu bir çikolata fabrikası olmalı. Romeo bizim yememize izin verir. Hemen gidip diğer gece ninjalarını çağıracağım. Evet evet, bence de öyle. <sighs> Çocuklar, bana inanmayacaksınız. Ne oldu? Sakin ol. Romeo çikolata fabrikasını almış. Bir sürü çikolata var. Hadi benimle gelin. Bunu görmelisiniz. Ne? Gerçekten mi? Hemen gitmeliyiz. Hadi gelin. Hadi kalkın gidelim çabuk. İnanmıyorum, doğru söylüyormuş. Çikolata cenneti burası. Saldırın. Ne diyorsun, sen de yesene. Aa, azıcık yavaş olun. Daha Romeo'dan izin almadık. Bunlar Romeo'nun çikolataları. Romeo bizim arkadaşımız zaten, izin verir.
Ay azıcık yavaş koşun dedim size ya. Hey bu da ne? Romeo çikolata havuzu mu yapmış? Hemen atlayacağım. Yuppi. Romeo kızabilir. Gidip Romeo'dan izin alacağım. Saldırın. Romeo. Romeo uyan. Romeo. Amma uykucuymuşsun ya sen de. Kalk hadi Romeo, kalksana. Ay. Hmm, çok uykum vardı, niye bilmiyorum. Hey gece nicası sen misin? Burayı nereden buldun? Olamaz, yoksa birilerine söyledin mi burayı? Evet Romeo, diğerlerine söyledim önce Romeo'dan izin alıp öyle yiyelim diye ama hemen yemeye başladılar. Neredeler söyle çabuk. Benden izin almadan çikolatalarımı yiyebileceğinizi kim söyledi size? Özür dileriz Romeo, onlara izin alalım demiştim ben. Ay, hmm, çok güzeldi. Of, çok doydum ya. Çok fazla yemişim. Ne yaptınız siz böyle? Çikolatalarımın hepsini bitirmişsiniz. Ben daha bir tane bile yememiştim. Neden benden izinsiz çikolatalarımı yiyorsunuz? Çok kızdım size. Görürsünüz siz. Ay, Romeo bize çok kızdı. Kaçsak iyi olur. Ama hiç halim yok. Biriniz beni taşıyabilir mi? Çok fazla çikolata yedim. Karnım ağrıyor. Biriniz beni hastaneye götürsün. Size söylemiştim Romeo'dan izin almadan yemeyelim diye. Bakın nasıl kızıyor bize. Yardım et lütfen. Neden yardım edeyim? Of ya, of ya. Bütün çikolatalarımı yemişler. Hey Romeo. Ne oldu ay kızı? Çok üzgünüm zaten. Romeo hemen bütün gece ninjalarını toplayıp burayı korumalısın. Gece ninjalarına çok kızgınım. Çikolatalarımı izinsiz yemişler ben uyurken. Onlar için çok kötü planlarım var. Romeo, pijamaskeliler çikolata fabrikasının yerini öğrenmiş. Buraya geliyorlar. Nasıl koruyacağız o zaman burayı? Özellikle kertenkele çocuk çok açmış. Bütün çikolataları yiyebilir Romeo. Hemen korumalıyız burayı. Gece ninjaları bize yardım edemez. Bütün çikolataları yedikleri için uyuyorlar şu anda. Ne yapacağız? Merhaba Romeo. Eyvah geldiler. Romeo, çikolata fabrikası açıyorsun, bize hiç haber vermiyorsun. Çok kızdım sana. Oo, şuradaki sürpriz yumurtalar ne kadar güzel gözüküyor. Romeo önümden çekil de onlardan birazcık yiyeyim. Ah kertenkele çocuk ne yapıyorsun? Hey kertenkele çocuk, onları yeme, onlar süs için. Çok güzel Romeo, bir de süs için diyorsun ya. Ay kızı yakala kertenkele çocuğu. Dur ay kızı, yakalama kertenkele çocuğu. Bu çikolatalarda bizim de hakkımız var. Bizim sayemizde aldınız. Biz de yiyeceğiz. Olamaz, baykuş kız da geldi. Ben kaçsam iyi olur. Buradaki dev kutudaki çikolataları yiyebiliriz. Hadi kedi çocuk hızlı ol. Yoksa kertenkele çocuk bütün çikolataları yiyecek. Görürsünüz pijamaskeliler. Kendime yardım getirip geleceğim. Çikolatalarımı benden izinsiz yemek neymiş göreceksiniz. Geldim baykuş kız. Özür dilerim Romeo.
Hmm, nefismiş bu çikolatalar. Ah, görürsünüz siz pijamaskeliler. Hemen döneceğim, merak etmeyin. Hmm, ay Romeo, beni de bekle. Ay kızı. Görecekler onlar. Gece ninjaları da pijamaskeliler de hepsini yakalayacağız. Şimdi gel benim laboratuvarıma gidelim. Orada kendimizi klonlayıp kendimize yardımcılar yapalım. Tek başımıza onları yakalamamız mümkün değil. Kendimizi klonlarsak klonlarımızla birlikte onları yakalayabiliriz. Hadi gel çabuk. Hı, klon makinem hala duruyor. Bir bakayım çalışıyor muymuş. Ay düşüyordum az kalsın. Klon makinesi beni klonla. Komut algılandı. Geri sayım başlatılıyor. üç, iki, bir. Aa Romeo klonlanmışsın. Makine hala çalışıyor. Hadi in, beni de klonlayalım hemen. Hmm, güzel. Klon Romeo, bize yardım etmelisin. Pijamaskeliler çikolata fabrikamdan izinsiz çikolatalar yiyorlar. Hadi çık şimdi dışarı, ay kızı klonlansın. Klon makinesi, ay kızını klonla. Ne kadar çok yardımcımız olursa o kadar iyi. Klon makinesi, ay kızını bir daha klonla. Bu kadar yeter mi? Ama yetmez. Gece ninjaları da var. Onları da yakalamamız gerek. Klon makinesi, ay kızını tekrar klonla. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi gidip onlara günlerini gösterelim. Hadi benimle gelin. Pijamaskeliler. Çikolata fabrikamdan izinsiz çikolata yediğiniz için suçlusunuz. Şimdi sizi yakalayacağım. <laughs> Of Romeo, git şuradan, uyumaya çalışıyoruz ya. Şimdi görürsün uyumayı. Ay kızları, yakalayın onları. Pijamaskelileri yakaladınız mı? Ben gece ninjalarını yakaladım. Hadi pijamaskelileri de yakalayıp getirin çabuk. Onlara ne yapacağımızı konuşalım. Tamam ay kızları, pijamaskelileri bağlayıp getirin. <laughs> Hepinizi yakaladık. Romeo'nun sözünü dinlememek neymiş görün şimdi. Romeo çok kızgın. Buradan hemen kaçmalıyız. Peki bunu nasıl yapacağız kedi çocuk? Bilmiyorum ama ilk fırsatta buradan kaçmalıyız. Yoksa Romeo çok kötü şeyler yapabilir. Haklısın kedi çocuk. Hemen harekete geçmeliyiz. Şimdi sizi neye dönüştüreceğime karar verme zamanı. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Klon Romeo, yardımcı olur musun? Hmm, benim de aklıma hiçbir şey gelmiyor. Birazcık düşünelim en iyisi. Haklısın, birazcık düşünelim. Ay kızları, sizin aklınızda bir fikir var mı? Bence Romeo sadece çikolata yediler diye onları bir şeye dönüştürmemize gerek yok. Ay kızı, çok kötü bir fikirmiş seninki. Ne de olsa senin çikolatalarını yemediler, benim çikolatalarımı yediler. Onun parasını ben vermiştim. Buldum. Onları yavru köpeğe dönüştüreceğim. Böylece bir daha çikolata yemeyecekler. Köpekler çikolata yiyemez çünkü. Gel Klon Romeo, dönüşüm makinesini hazırlayalım. Geliyorum Romeo. Sadece çikolata yediler diye onları köpeğe dönüştürecek. Pijamaskelilere yardım etmeliyiz. Bu çok acımasız. Pijamaskelilere yardım edersen Romeo bize çok kızar. Haklısın ama köpeğe dönüştürmesini mi izleyeceğiz? Romeo kızarsa kızsın, onlara yardım etmeliyiz. Ben yardım etmeyeceğim. Sen ediyorsan et. Romeo yoksa bizi de köpeğe dönüştürür. <laughs> Dönüşüm makinesi hazır. Hadi pijamaskelileri getirin. Köpeğe dönüşme zamanı geldi. Hey Romeo. Hı? Bu ses de nereden geliyor? Hey koca ayı, sen de nereden çıktın? Dün bana çikolata vermemek için gece ninjalarına beni yakalattın. Sonra beni pijamaskeliler kurtardı. O yüzden ben de şimdi pijamaskelileri kurtaracağım. Çekilin yolumdan. Hadi pijamaskeliler. Gelin benimle. Gece ninjaları, sizi kurtarmayacağım. Çünkü siz beni yakaladınız dün. Ve Romeo, benim paramla çikolata fabrikası açıp bana çikolata vermedin. Onun için gidip birazcık çikolata fabrikandan çikolata yiyeceğim. Beklediğimiz fırsat kedi çocuk, hemen kaçalım. Hey kedi çocuk, kertenkele çocuk, durun. Gece ninjalarını kurtarmayacak mıyız? Onları da kurtarmalıyız bence, yazık onlara. Hadi gelin gece ninjaları, bu iyiliğimi de sakın unutmayın. Ben gidiyorum şimdi, hoşça kalın. Of ya, ayaklarım uyuştu. <laughs> Bütün çikolatalar bana kaldı. Hmm, teşekkürler Romeo. Of, koca ayı geldi. Ay kızları, gece ninjaları çabuk kalkın. Koca ayının çikolataları yemesine izin vermeyin. Kalksanız hadi kalkın. Aa, Romeo, koca ayıya bence karışmayalım. Kaçsak iyi olur. Zaten koca ayının parasıyla almıştın çikolata fabrikasını. Karışmayalım bence. Koca ayı arkadaşlarını da çağırdıysa çok tehlikeli olur bu bizim için Romeo. Bence karışmayalım. Sen gelmezsen gelme. Ben de tek başıma durdururum onu. Hey koca ayı. Çikolatalarıma dokunursan çok kötü olur. Evet koca ayı, Romeo çikolatalarını benimle paylaşmadı. Dedi ki parasını verirsen yiyebilirsin. Romeo, hem benim paramla çikolata alıyorsun hem de küçük ayıya vermiyorsun. Küçük ayı, Romeo'yu yakalarsan sana istediğin kadar çikolata veririm. Aa, gerçekten mi? Hemen yakalıyorum. Aa dur sakın. Gel buraya Romeo. Ay kızı, yardım et. Gel buraya Romeo. Tamam, buraya saklanırsan beni yakalayamaz. Hey Romeo, oradan nasıl çıkmayı planlıyorsun acaba? Buradan çıkmak istemiyorum zaten küçük ayı. Beni yakalamaya çalışıyorsun, görmüyor musun? Senden saklanıyorum. Neyse, çıkarken sana kolay gelsin, hoşça kal. Doğru söylüyor, ben buradan nasıl çıkacağım şimdi ya? Gece ninjası uyan, kurtar beni. Gece ninjası uyanana kadar burada bekleyeceğim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.